Kuşadası Belediye Televizyonu ekranından herkese merhabalar. Bugün uzman diyetisyen Aysen Arıcan ile birlikte yumurtayı A'dan Z'ye konuşacağız. Merhabalar Aysen.
Merhabalar Şevval'cığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani sesim çok iyi değil ama <laughs> tam da evet yumurta konusundayken sesimin böyle olması.
Geçmiş olsun. Hava değişimi, dikkat et.
Şu soruyla başlayayım. Yumurta içmek sese iyi gelir mi sence?
Bunu çok tüketenler var. Evet, sesim açılsın diyen ses sanatçıları var. Yani böyle bir bilimsel kanıt yok. Yumurtanın çiğ içilmesi aksine iyi bir şey de değil. Çünkü bakteriyel anlamda pişmeyen yumurta salmonella açısından bir risk faktörü. Yani gerçekten çiğ yumurtayı tüketmek, dokunmak, dokunduktan sonra başka yenilebilecek bir besine dokunmak bile bence büyük bir risk. Dolayısıyla riskli gıdalardan uzak durmak da sağlıklı beslenmenin için önemli. Bence hiç yumurtayı çiğ içme.
Peki.
Sen onun yerine istersen böyle ıhlamur, sıcak çay, kış çayı tarifi vermiştim.
<laughs>
Bunu yapabilirsin.
Evet, ben onu bir tekrardan hatırlayayım o zaman.
Aynen, aynen öyle.
Peki yumurtayı her gün tüketmek sence faydalı mı?
Bence her gün faydalı, her gün bir yumurta tüketelim diyorum zaten. Çünkü sağlıklı beslenmede kaliteli protein kaynakları önemli. Anne sütünden sonra en kaliteli protein yumurta. Bu yüzden de bence 1 yaşından itibaren herkesin günde bir yumurta yemesini tavsiye ediyorum. Tabii bazı özel durumlar, protein kısıtlanması gereken diyetler hariç.
Böyle zincir marketlerde satılan bıldırcın yumurtaları gibi yani kafes hayvanların yumurtaları da oluyor. Peki onları öneriyor musun?
Şimdi üretimi anlamında en yaygın erişebildiğimiz yumurta tavuk yumurtası. Ve tavuk yumurtasını işte birazdan konuşacağız. Çok değişik türleri var. Ama diğer kanatlı hayvanların işte ördek yumurtası, kaz yumurtası, hindi yumurtası ve bıldırcın yumurtası da yavaş yavaş raflarda yerini alıyor. İçerikleri birbirinden tabii ki farklı. Mesela 3 tane bıldırcın yumurtasının gramajı bizim bir tane yumurtamıza denk geliyor. Ve kalori olarak da aşağı yukarı 3'e 1 gibi bir ölçüsü var. Şimdi aman o çok ağır, aman o çok yüksek işte enerjili. Hayır, enerjisi tamamen grama bağlıdır. Şimdi siz bir tane yaklaşık 15 gram, hatta 15 gram bile yok, 12 gram bıldırcın yumurtasıyla bir yumurtayı bir hatta daha üstün tutamazsınız. Sadece şunu söyleyebilirim, 100 gramlarını kıyaslarsak sarılarında bıldırcın yumurtasında 850 miligram kolesterol varken yumurta sarısında 373 miligram kolesterol var.
Ama dediğim gibi yediğiniz miktar 10-12 gramlar olduğu için yine çok ağır bir şey yememiş oluyorsunuz. Bence arada çeşitlilik yapmak adına, yine çocuk beslenmesinde kolay tüketmek, yumurta kokusundan rahatsız olabiliyorlar çünkü. Hiç sarısını görmeden bütün haliyle yedirmek adına ben ara ara diyet listelerime de ekliyorum çocuklar için özellikle.
Yumurta kolesterol yükseltir mi yoksa bu bir şehir efsanesi mi?
Şimdi yumurta sonuçta bir hayvansal gıda ve yapısında kolesterol var. Kolesterol günlük yani 300 miligramın üzerinde aldığımızda eğer yakamıyorsak, çok hareketli bir yaşantımız yoksa aslına bakarsan kolesterolü yükseltebilir. Ama tek başına yumurta suçlu değil. Yumurtanın bileşiminde sadece kolesterol yok. Çoklu doymamış yağlar da var. Bu da tam tersine kolesterolü düşüren yağlar. Yani ikisini bir arada bulundurduğu için bence nötrlüyor. Doğru pişirdiğin takdirde yumurta kolesterolü yükseltmez.
Yani pişirme yöntemlerine geçeceğim ama ondan önce yumurtamızın bozuk olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? İstersen onu seyircilerimize paylaşalım.
Tabii. Şimdi tabiatın bize sunduğu ambalajını da alıyoruz aslında. Yani ceviz gibi düşün bunu da. Biz yumurtayı dişi canlının yaptığı, yaşamın ilk başlangıcı olan bir hücre olarak tanımlıyoruz yumurtayı. Şimdi bu tavuk yumurtasını ben alırken ne yapıyorum? Marketten, işte biz Ada Market'ten mesela iki değişik çeşitte buldum. İkisini de aldım. Marketten ambalajını da alıyoruz. Tabii bunun ne zaman kümesten çıktığı, ne gün yumurtlandığını ben bilmiyorum ama son kullanma tarihlerine bakarak alıyorum. Yumurtlama gerçekleştikten yaklaşık 28 gün içerisinde biz bu yumurtayı tüketebiliyoruz. Ve 18 gün kalaya kadar da dışarıda tüketebiliyoruz. Yani bu ne demek? 30 gün desek, yarısı desek. Yani 15 gün rafta kalabiliyor. 15'te ben buzdolabında tutabiliyorum. Toplam bir aydır bir yumurtanın tüketim ömrü. Alırken şunu yapabilirim. Gerçi aldıktan sonra hoş bu testi yapabiliyoruz ama yine de suyun içerisine ben yumurtayı koyduğumda eğer yüzüyorsa, dibe batmıyorsa mutlaka o yumurta bayattır. İçerisinde hava kabarcığı olmuştur. Şöyle ikinciyi de bir denemek istiyorum. Bakın yumurtalar direkt dibe oturuyor. Yani yüzmüyorlar. Tamam. Şöyle bir tane daha deneyelim. Ben mesela 10 yumurtanın 10'unu da atıp böyle 1-2 tanesinin yüzdüğünü ve onları alıp hiç kullanmadığımı bilirim. Özellikle çocuğunuz varsa, bebeğiniz varsa ona kullanıyorsanız bu testi yapmadan yemeyin. Bu en basiti. İkincisi, bunu kuru olanla yapalım isterseniz. Mutfakta hepimizin ışığı vardır. Işığa tuttuğunuzda, çok bir lambaya tuttuğunuzda yakın, içerisindeki hava kabarcığını görebilirsiniz. O da yine bize bayat mı taze mi olduğunu anlatır. Hava kabarcığı olmaması gerekir. Şimdi üçüncü bir testimiz de var. Bu da hani biraz acelemiz olduğunda bunları yapamadık.
Ben mesela tavada diyelim bir yemek yapıyorum. Mesela menemen yapıyorsun. Direkt tavaya kırdırmam. Hep bir tabağa bir bir kırdırırım. Şimdi diyelim ben buraya 4 yumurta kırmak istiyorum. Şimdi bir tanesini kırdım. Bakın yumurtam hiçbir şekilde sarısı beyazından ayrı değil. Bu taze bir yumurtadır. Şimdi ben ikinciyi kırmak istiyorum ama test etmedim. Bunun yanına kırarsam ve bozuk çıkarsa bu sağlam olanı da bozabiliriz. Yani sonuçta ondan ayıramam ben onu daha sonra. Dolayısıyla bunu kırdım. Tavama alacağım. Sonra ikinciyi kırdım. Bu şekilde test yapa yapa. Tekrar söylüyorum. Evde bir çocuk varsa, gebe varsa, emziren bir anne varsa, özellikle gıda kaynaklı zehirlenmelerden korunmak adına hele ki yaz aylarında yumurta bizi beslediği kadar mikropları da iyi besliyor. Bu testleri yapalım. Yani satın alma, satın aldıktan sonra kullanma. Çünkü bazen unutabiliyoruz. Yeni aldığımızla eski aldığımız karışabiliyor. Bu şekilde test yapıyoruz.
Aslında çok da basit yöntemler, yani denenebilir.
Aynen. Aynen öyle ve yani biri olmazsa diğeri. Ama kırmak artık hani o işin en son noktada aceleniz varsa yapabileceğiniz bir şey.
Peki sahanda mı haşlanmış mı? Yani yumurtayı nasıl tüketmeyi öneriyorsun?
En sağlıklı pişirme yöntemi haşlanmış tabii ki. Orada da biliyorsun rafadan veya kayısı kıvamında veya katı şeklinde pişirebiliyoruz. Şimdi anne sütünden sonra en kaliteli protein dedik ya. En yüksek vücudun kullanabildiği proteini hali kayısı kıvamı. Yani çok katı yaptığınız zaman biyotin vitaminini bağlamış oluyorsunuz. Hatta o yeşil çizgiyi görüyorsanız o yumurta artık bence besin değerini kaybetmiş bir yumurta. Çok cıvık, hani beyazı pişmiş ama sarısına neredeyse hiç ısı değmemişse de o da yine proteinlerini kullanamamak demek. İşte az önce anlattığım çiğ yumurta da sağlıklı bir şey değil. Yani bizi beslemez. Yani mikropları çok güzel besler. Bağırsağımızdaki bakterileri de besler belki. Ama proteininden yararlanamayız.
Peki yumurtanın sarı ve beyaz kısımları var. Bunların arasındaki fark neler? Ve hani sporculara da beyaz kısmı öneriyorlar genelde.
Güzel bir soru. Şimdi yumurta tabiat tarafından bize sarısıyla ve beyazıyla bir bütün olarak sunuluyor. Şimdi sarısında özellikle yağlar fazla ve protein değeri fazla. Özellikle A, B, D vitaminlerinden zengin. Ama yumurtanın akı bizim albümin dediğimiz çok önemli bir kan proteini var. O proteine dönüşebilen bir protein yapısında. Bu sebeple zaten sporcular yoğun olarak beyazını yiyor. Şimdi bir yumurta, orta boy bir yumurta 55-60 gram Şevvalcim. Yani bunun 20-25 gramı sarı, 30-35 gram beyazı. Protein değeri denk ama.
Yani 6 gram protein var, 3 gramı sarısında, 3 gramı beyazında. Biz yumurtayı özellikle protein ve besin değeri olarak bütün aldığımızda faydasını maksimum alabiliyoruz. Şimdi ben çocuklarda özellikle hani ben sarısını sevmiyorum diyenlerde omlet şeklinde karıştırdığında yediklerini ya da böreğin içinde, çorbanın içinde bir terbiye olarak aldıklarında yediklerini söylüyorlar. Ama şimdi ben bir tencere çorbaya bir yumurta kullanıyorum. Şimdi onu bir tencereyi çocuğa içirmeyince biz onu aslında yedirmiş olmuyoruz. Mutlaka farklı yöntemlerle, sunum teknikleriyle süsleyerek bir bütün olarak sunmaya gayret ediyoruz.
Şimdi şöyle bir sorum da var aslında. Yumurtaların üzerinde 0, 1, 2, 3 şeklinde numaralar görüyoruz.
Evet, evet.
Organik yumurta, gezen tavuk yumurtası ve halk tabiriyle market yumurtası. Bunlar arasında gibi farklar var.
Şimdi bunlar aslına bakarsan tüketiciyi bilinçlendirilmek için yapılmış bir numaralandırma, kodlama sistemi. 0 organik yumurta ifade ediyor. 1 gezen, serbest gezen tavuk yumurtasını ifade ediyor. 2 kapalı ortamda, kümesin içerisinde ama kümesin içinde rahat geziyor. Kümes dışına çıkamıyor. 3 numarada kafes içerisinde hiç yerinden kıpırdamadan sadece yumurtasından yararlanılıp belli bir süre sonra zaten kesime gönderilen tavuklardan bahsediyor. Şimdi benim mesela getirdiğime istersen bakalım. Şimdi bunun üzerindekinin aynısını buraya basmışlar. Kolay okumak için buradan okuyorum. Yine bizim Ada Market'ten aldığım için rahat gösterebiliyorum. Zaten adında da diyor ki doğada gezen tavuk yumurtası. Burada M boyu, yani aynı kıyafetlerimizdeki gibi small, medium, large, x large gibi boyları var. Medium en standarttır. Aşağı yukarı 53-80 gram arasındaki yumurtayı ifade eder. Doğada gezen tavuk yumurtasının organik sertifikası olmadığı sürece 1 koyabilirsiniz. Bunda da zaten yazıyor kodu 1'dir diye. Şimdi bu oldukça sağlıklı, rahatlıkla tercih edebileceğimiz. Mesela bir arkadaşınızın, yakınınızın köyüne gittiniz, kümesinden size yumurta alıp verdi. Ne kadar doğal, ne kadar sağlıklı dediniz. İşte biz bunu 1 olarak numaralayıp satabiliriz market raflarında. Organik diyebilmemiz için tamamen organik bir ortam, organik yem, hiçbir tarım ilacı dahi değmiş yem yememesi gerekiyor. Organik biraz daha farklı bir konu diye düşünüyorum. Mesela marketlerde en çok karşımıza çıkan yine üzerinde pembe, bakın lazerle yazılmıştır bu yine kodlar. Mesela bu kafes yumurtası. İstersen hatta 2 galiba bunun şeysi.
Yine mesela large boy'muş bu.
Large, evet.
Yani bu kafes yumurtasıdır. Tavuk hiçbir şekilde kafesinden dışarıya oynamaz. Yemini yer, yumurtasını verir. Şimdi hangisini almalıyız? Tabii ki fiyat olarak neredeyse yarı yarıya. Tanesi işte gezen yumurtanın 10-12 lira arasıyken markette gezen yumurtanın daha uygun. Burada protein değeri düşmez. Yani bir yumurtada 6 gram protein varsa ikisinde de 6 gram protein var. Elbette biz daha doğal, daha katkısız şeyleri almanın, daha stressiz bir ortamda yaşayan tavuğun ürettiği, biraz daha besin değerince zengin, olabildiğince doğal olanı alacağız. Ama ben şöyle yapıyorum kendi adıma, hani ikiye ayırıyorum. Günlük kahvaltılık tüketimimde gezen tavuk yumurtası alıyorum ama kek kullanacaksam ya da herhangi bir tarifimin içerisinde kullanacaksam, işte o çorbaya koca bir tencereye bir tane kullanacaksam diğer yumurtayı da kullanabiliyorum. Yani sağlıksız demiyoruz. Sadece tüketimi işte evdeki bireylerin özel durumlarına göre de seçim yapabiliriz.
Peki bazen yumurtaların içinde siyah kırmızı noktalar görüyoruz. Onu tüketmeyi öneriyor musun?
Piştikten sonra hiçbir sorun yok. Dediğim gibi bu bir hücre sonuçta. Canlılığın başladığı yer yumurtadır. Yumurta döllendikten sonra orada canlı oluşmaya başlar. Zaten döllenmiş bir yumurta önümüzde böyle duramaz. Dolayısıyla yemek için önümüze konulmuş yumurtada zaten hani sperm bulunmaz. Onlar doku parçalarıdır. Piştiği zaman da hiçbir şekilde sağlığa zararlı değildir. Tüketebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Aysen.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Bugün uzman diyetisyen Aysen Arıcan ile birlikte yumurtayı A'dan Z'ye konuştuk. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.